Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videolar çekiyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu büyük okuldan kaçmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu okuldan kaçtıktan sonra çok güzel şeyler olacak. Burayı bitirdikten sonra ne olacak bilmiyorum ama
Ama insanlar.
La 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 la.
Yok olmaz. Bir hata var. Keşke gerçekten olmasaymış. Şu an çok pişmanım. Keşke olmasaymış. Yani. Size anlat. Onun hala kıvılcımlarını çekiyorum. Çocuklar gel.
Anne ben kafama sürdüm ya.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Çok öyle kararım.
Ah, geçemedim. Ah, çok az kalmıştı. Geçemiyorum şurayı ya. Arkadaşlar bakalım burayı geçebileceğiz mi?
Oğlum git git.
Nasıl yapacağız? Ha, buradan geçeceğiz.
Anne beni görüyor.
La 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 la. Hayır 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 hayır, yeter ama ya.
Ben geçen sefer de aynı, aynı şeyi söyledim sana. Bundan sonra mutluluktan alacaksın. Çünkü çok yoruldun, çok yıprandın.
Tamam.
Çok mücadele verdin.
Tamam.
Benden daha çok
Geçiyoruz. Bu video kaç dakika biter bilmiyorum arkadaşlar.
yaşar.
Geçtik. Çok kolay ya.
Anne kafama girebilir mi?
Bakalım burası nasıl olacak.
Ah!
La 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 la.
Alarm çalacak,
La la la.
Ben çok yoruldum senden.
Anne! Anne kafama dokuyayım mı?
Hayır.
Lütfen.
Bunu nasıl yapacağım?
Sarılsam geçer mi diyorum. Sarılırsam daha çok ağlarım.
Nasıl orası? La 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 la. La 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 la. Hı hı. Hı
Bunun yüreğini
hı.
Anne!
güzel yüreğini gördüm. Emin ol.
Telefonu versene
Yani şu yaşadıklarımız gerçekten mükemmel. Çok güzel bir organizasyon. Her şey mükemmel.
Bu ne? YouTube.
Anan.
Anne mi?
<laughs>
Nereden gideceğimizi unuttum.
Bu YouTube, YouTube. Bu da TikTok.
Üzülmedin bana.
Anne dur.
Oh ne güzel doğurmuşum ya Rabbim.
Dur nerede?
Ne güzel, ne güzel doğurmuşum Allah'ım.
Anne. Anne sus, video çekiyor.
Ne güzel doğurmuşum, ne güzel doğurmuşum.
Anne sus, video çekiyorum ya.
Senin ben ne güzel doğurmuşum ya Rabbim.
Tamam.
Güzel doğmuş musun sen de?
Evet.
Senin annen kim?
Simge.
Oo. <laughs> Anneni seviyor mu? Anneni seviyor mu?
Evet. Tamam hadi.
Anne, ne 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 heh, söyle.
Hızlı şey yapmam lazım.
Ne yapman lazım?
Orada
Sana sana konuşmayı kim öğretti?
sen.
Sana yürümeyi kim öğretti? <laughs> Sana sıçmayı kim öğretti?
Sen. Sen.
<laughs> Sana yemek yemeyi kim öğretti? Hı? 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 Hı?
Sen.
Senin ananı yerim.
Sen.
<laughs> Öpsün anne. Öpsün bir kokusundan öpsün.
Buraya geç. Tamam.
Aa, Allah'ım bu nasıl bir şey ya Rabbi. Allah'ım bunu ben ne güzel yapmışım ya. Bunu ben ne güzel doğurmuşum ya.
Şuraya geçeyim.
Bunu ben nasıl doğurmuşum? Nasıl güzel yapmışım. Oh dudaklara bak oh. Oh dudaklara bak oh. Oh bütün kızlar peşinde koşacak bunun oh.
Anne.
Bütün kızlar diyecek ki bana ne olur numaranı ver Hamza.
Anne Rob.
Hamza ne olur benimle görüş Hamza. Diyecekler mi?
Ha?
Diyecekler mi sana? Hamza ne olur benimle görüş diye.
Bilmem. Bilmem.
Bence derler. Ha? Sen verecek misin hepsine numarasını, numaranı? Verecek misin hepsine numaranı? Ha? Ha? Numaranı verecek misin hepsine?
Evet.
Hepsine, bütün kızlara verecek misin numaranı? Oh.
Şaka yaptım.
<laughs> Siktir git lan şerefsiz seni.
Anne ben videocu olacağım. Ya senin yüzünden kaybettim ya.
Anne, Coca-Cola ver. Anne doldurur musun?
Yeter bu iç.
Çok kolay.
Ağzına sıçarım ha senin. Senin ağzına sıçarım ha. Kopartırım ha.
Sakın kopartma.
Niye?
Onunla ben çişimi yapıyorum. <laughs>
<laughs>
Ben burada senin alın teri demirlemeyi kaldım.
Oha!
Ama sen daha benim tanıyamadım. Ben sen burada yapmadım şaklabanlık kalmadı.
Anne bak. Geldi.
Dıngarasın.
Sen benim sinirli
La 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 la.
Anladın?
Anne.
Hı.
Sen sert bir atlan mı görmek istiyorsun? Ben senin yüreğini görmeseydim çoktan vazgeçmiştim.
Anne bak geldi.
Hakikaten olasın.
Anne.
La. Çok az kalmıştı ya. Yapıyordum.
Öldü mü?
Yaparsam abone olacaksınız. Hop. Yes.
Kurban olayım ben gözlerine.
Yok geliyor.
Ah. Karşıda varmış.
Ben azıcık abimle konuşacağım.
Konuşmak da istemiyorum şimdi.
Bak ben bunu nasıl doğurmuşum ya. Nasıl güzel doğurmuşum. Öpeyim, öpeyim.
Tamam.
Oh,
Şimdi basketbol.
nasıl güzel yapmışım ya ben bunu ne güzel doğurmuşum ya. Senin annen kim? Annen kim?
Simge.
Simge kim?
Ne yapacağım?
Sen.
Ha. Ağzın ne güzel senin. Yüzün de güzel. Oh <laughs> Aslı ya. Ya sen ne kadar pisliksin ya.
Hala geğiriyor bu kız.
Bundan sonra
Senin annen kim?
Simge.
Yok abla yaptım da.
şimdiye kadar olan evresi farklıydı.
Sana yemek yemeyi kim öğretti?
Birlikteliğimizin.
Sen.
Bundan sonraki evresi daha farklı.
Sana yürümeyi kim öğretti?
Sen.
Sana konuşmayı kim
Bu hafta,
Sen.
öğretti?
Sen.
bu hafta
Sen. Sen.
Sen, sen,
Sen.
kenardan
sen.
Ya şunu bir yapamadım.
Boş ver, boş ver oyunu.
kalbinin güzelliği,
Seviyor mu beni?
Evet.
senin vicdanın benim kalbimle birleşti.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Oh, oh bebeğim.
Anne.
Bundan sonraki adımların
Beni seviyor musun?
Seni de seviyorum.
dikkat edeceksin.
Sen ve sen daha iyi oluyor mu? Benim telefonumu bozuyor.
Değil, işte ben limiti
Sen abinin telefonu bozdun.
Ben
yaptım, bu çıkışlar, bu fevri çıkışlar, bunların
biliyorum.
Bizim
hepsini
Mustafa.
çocuklarla.
Yes!
Abla
Mustafa
Aslı ama Aslı
kazandı mı?
hız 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 hız.
dinlemesini dinle.
ben senin arkanda
<laughs>
Anne.
durmaya devam edeceğim. Her şekilde. Haklı haksız ben varım.
Koş koş koş.
La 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 la.
Anne sen eşek.
Ben ne dersem sadece
Kaçtanlar.
Ne yapacağım ben bunu?
Eşek.
Gel.
benim senin yanında olduğumu
Hadi gel birlikte yaşayalım.
Gel sen buraya yat.
unutmayacaksın.
Ben sigaramı için geleceğim.
Sadece burada artık bir sorumluluğunun olduğunu,
Dur bakayım kaplumbağaya. Ay kapatma ya.
bir
Kapatma.
Tamam tamam sen git.
sorumluluğunun olduğunu, yanında benim olduğumu bilip ona göre hareket edeceksin.
Sen
Ee, hal ve
ne açtın?
Ne haber lan şerefsiz?
davranışların, bütün hepsi. Bunlar seni sakın
Aa!
Ne haber?
korkutmasın. Bunlar senin için güzel şeyler.
Ne haber oğlum?
Aynen.
Gözlerini korkutuyor değil mi?
Ay çok tatlı.
Görmüyorum. Görmüyorum.
Anlamaya çalışıyorum seni.
Aa.
O erkek mi?
Ben sana sadece kendimi anlatmaya çalışıyorum.
Kız kız.
E niye oğlum diyorsun?
Anne çok tatlı, beğendim ben kapımını.
Beni o tarafta da o tarafta da sakın zor durumda bırakma.
Ay, sakın mı ver? Ver.
İlk
Hayır be.
Anladın mı?
Ver.
Bana bak.
Niye?
Ver.
Çünkü bundan sonra
Allah Allah.
Ver.
Anlat ekmek.
bugüne kadarki kısmı farklı.
Ya ben buraya nasıl geçeceğim?
Ver.
Yok yok. Yine atacak mısın gibi hissettim.
Bundan sonraki kısmı farklı bu işin.
Oo, oo.
Ver bir
Madem ki sen
Oo.
tane. Bir tane.
Oo.
Buraya nasıl
Ver.
o evin ve bu evin yengesisin,
geçeceğiz ya?
Aa, çok
ona göre davranacaksın.
E tuvaleti
tatlı.
Bunun bilincinde.
tuvalete niye giriyoruz?
Anne içeride saklama bana. Bana saklama.
Yiğitsizlik.
Ha.
Bir şey demedim, sen duyma.
Konuşama.
Sen sonrasını düşün. Bak sen ciddi konuşuyorsun değil mi demin?
Bak kolunu yer.
Çok ciddiyim evet.
Bak bize
Ya kolunu çek. Hayır hayır yapma yapma.
Vurdun ama ya.
gerçek değil mi?
Ya yapmayacağım yapmayacağım yapmayacağım.
Of, çok güzel.
Yemekteyiz de biz konuşuyoruz.
Sen bunu hiç dönerken gördün mü?
Evet.
Bak.
Aynen öyle.
Kattan la la
Kafayı yiyeceğim.
Bacak.
la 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 kattan la
Yok şimdi dönecek.
Çorba.
la la na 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 ha ha ha.
Sen Nur'la bir yola girdin mi? Net bir şekilde.
Yani Nur'la bir yola...
Şu an sevgili misiniz? Bir yolda birlikte yürüyor musunuz? Birlikte misiniz?
Yo değiliz ama Nur'la birlikte yürüyeceğim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kattan la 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 kattan la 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 la.
O kadar. Nur!
Çünkü ben ciddi anlamda söylüyorum. Ben sana bir insan olarak gerçekten çok değer verdiğim insansın içeriden dedim ya, hiçbir kızla zaten muhatap yok biliyorsun, sen de başka. İnsan olarak gerçekten çok seviyorum ama benim burada başka bir talibim yok yani.
Geçtim lan.
Yok, ben sana talibim demiyorum.
Yok yok, o konuda demiyorum.
Du du du
Ha.
Sen veya Akif belki senin aklındaki soru işaretleri var herhalde.
du du du.
Hayır saklama.
Şimdi beğendiğini söylemiştin kızlara.
Süper hızlı.
Ben de Semih'i beğeniyorum. Evet dedim. Sonra Nur'la bir yola girerse hayatta olur için olmaz.
Kattan la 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 kattan.
Nur benim arkadaşım demiştim. O yüzden sana bu soruyu sordum.
Lan!
Gel aşkım gel. Bu padişah koltuğunda biraz oturmak Gel benim yanıma otur gel.
Ne yapıyorsun? Alın dedim.
Coco Fanto elefant
Senin de söylediğin bir şey var değil mi Melis?
Ne yapıyorsun?
Bombardiro Croco.
Ay lütfen siz bölmeyin.
Ben sen konuşma şu an. Sen
Anne çok tatlı, beğendim ben kapını.
Tamam hadi bir tuvalete.
Ver, ver ya.
Yat hadi gel yat yatalım.
Of,
Sigaram bitmiş.
Kocasıyla içeride bekliyormuş şimdi.
anne telefonu versene.
E sendeydi.
La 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 kattan la
Hemen
Anne birlikte yapalım gel.
kattan la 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 la.
Evet.
Hayır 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 en baştan başlamayayım, yeter artık.
Yok hayır, ben Semih artık bu saatten sonra.
Ne alakası? Tamam eyvallah, gerçekten o değil. Ben o an psikolojim bozuk anladım. Yeni gelmiş olabilirim. Olamaz.
Hı, ya.
Yeni gelmişim. Ben kararlarımdan emin değildim.
Hayır şu yanlış. Bir dakika şu Semih, şu yanlış sakın
Ha.
Kendine gel.
anlaşılmasın. Hani ben hemen böyle sana gelip de tanışalım.
Ya bu
Yani işte bir yola girelim.
Yok canım.
Böyle bir şey asla yok.
Öyle bir şey kesinlikle yok zaten.
Neyse zaten konuştuk, ben konuştuk.
Anne ışığı kapayacağım.
ya, ya zıplıyordum, zıplıyordum, zıplıyordum.
Yolu gönderin.
Hayır kapatma. Kapatma hayır. İstemiyorum.
Ben parasını vermeyecektik sabah.
İstemiyorum aç.
Bugün ben Nur'la konuştum.
Çok sağ ol.
Nur'a söyledim yanlış anlamadım.
Açtım ya.
Ya. Aa, yeter artık.
Hamza dayak.
Işık şurada kalacak.
Değilsen ben seninle görüşmek isteyeceğim dedim.
Evet.
O dedi ki ben değilim.
Evet, battaniye.
Tabii tanışabilirsin dedi. Bana yaklaştı.
Evet üşüdüm.
Ben de sana bu yüzden sordum.
Ben olur. Olmazsa ben zaten pişman ederim.
Bence olur. Birazcık zaman kendini affettim.
Ay.
Ya.
Çünkü ben o kişide bir insan değilim, anladın mı?
Bak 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 bak.
Beni sorsunlar,
Ne oluyor ya?
olmasın Nur'la falan ben istemiyorum. Ben o kişide bir insanım. Kafamda bir tek şu an Nur var. Olursa olur, olmazsa da başka yola katılmak istemiyorum.
Peki nasıl görüyorsun? Olur mu olmaz mı?
O olur, benim elimde olan bir şey. Ben biraz daha yüklenmem lazım, yapacağım.
Quisbioliro, Colubiro,
Yani onun da yaptığı hataları görünce biraz ben de kendimi geri çekiyorum. Şimdi şey insan, üç tane aday var.
Bananita Dolfinita,
Nur da geliyor ortamıza sanki askerlik arkadaşları muhabbet oluyor. Öyle bir şey var mı?
Bombardiro, Crocodilo, Quisbioliro, Colubiro.
Öyle yok yani ben belli bir doğum noktam var. Oraya geldiği zaman dedim ki artık yeter kardeşim yani. Ama biliyorsun seni seviyorum ben insan olarak çok. Aynen.
Allah razı olsun sağ ol.
Özel senin için. Bir de kısa bulmak tabii ki yok yani.
Ya ha, ha.
Evet, ben
Ya.
sevmiyorum ya. Ben bir de ısınamadığım insana da böyle ben kendimi ispatlamaya çalışmam.
Şu Roblox'u bir geçemedim ya.
Yanlışlıkla
Bak sen çok dobra bir insansın, ben de çok dobra bir insanım. Sen içindesin dışında ol.
Terar.
Ben de öyleyim yani. Sen tak tak lafını söylüyorsun olmuyor.
Hep öyleyim zaten Semih.
Şurayı bir geçebilsem arkadaşlar.
Niye öyleysin? Aynen. Öyle sevmiyorum.
Öyle olunca kadir kıymetini bilmiyorlar.
Hamza yeter.
Bilmem sana. <laughs> Ben Ayça'yı insan olarak çok seviyorum. Bugün duygularını bana itiraf etti. Onur duydum.
Aslı.
Ama ben yoluma Nur'la devam ediyorum.
Arkadaşlar diğer videomuzda da F C Mobile oynayacağız arkadaşlar.
Duygular Anıları varsa
Size haber vereyim dedim.
Ama umurumda olmaz. Çünkü e, benim hedefim buradaki insanlara iyi gözükmek değil.
Hop.
Benim hedefim hayatımı paylaşacağım bir insan bulmak. O yüzden de ben sana Nasıl diyeyim, biraz daha açık ve net gelmek istiyorum. Ciddi nasıl bir ilişki yaşadığını az çok gördüm geldiğinden bu zamana kadar. Ve beni ciddi anlamda yordu. Yoruldu.
Ya.
Ben ne yapmak olduğunu hissettim. Ha bu şey demek değil.
Burayı geçemiyorum.
Ben sana işte herkese yüz kere falan derse daha
Hamza yapma.
Hamza bak buraya geldin, ne güzel vakit geçiriyorsun.
hani gitgide düşersin değil.
Her şey çok güzel, istediğin yemeği yedin, eğlenmeye gittin.
Sürekli. Benim de üzülüyorum ben.
Niye bu oyun için ağlıyorsun?
Benim de üzülüyorum ben seni.
Ya yapamıyorum, yapamıyorum.
Ben bu kredileri düşürmek yerine bunu yüz on, yüz yirmi, iki yüz
E oynama o zaman.
Oynayacağım, geçeceğim.
bu şekilde çevirmeyi istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ve e, ya bu kimseyi kötülemek olarak algılama bunu. Ama senin bu sakin yapına ben bu kadar agresif bir adam üzülürüm sonrasında üzülürsen.
Boşver, bunu konuşmamam gerekiyor şu anda.
Çok onda bir şey söylemedim. Sadece içimden gelen fikirleri tutarsan olmaz.
Tamam biliyorum. Ben senin içinden gelen ne olduğunu çok iyi biliyorum zaten Erdem yani. Burada herkesin bir yorumu var herkes hakkında.
Oh be.
Ona bakarsan beni sorduklarına başkalarına benim hakkımda da kötü söyleyebilecekleri her şey var.
Yani bunu in- inat olarak düşünme.
Ya inatlık değil ama hani bu hani düşünsene bak şimdi.
Gerçekten yanlış anlamadım.
Atıyorum senin arkanda işte şey var. Ne bileyim ben, Cansel, e, Melis var. Tamam mı? Gelip ben sana diyorum ki Melis böyle bir şey yaptı. Bu güzel bir şey. Ben işte sence olur
Ben
mu?
ben
Lan! Lan nereye uçuyorum? Bu ne ya?
Hani diyordun ya sen, ben mantık evliliği istiyorum.
Anne bak tıktım.
Ama bu mantıkla olacak bir şey değil.
Sen ağlamaya. Ağlayacaksın.
O kadar ezberletemem. O kadar
Hı?
o kadar
Ben sadece mantıklı. Benim
Ben
Peki sen ne istiyorsan onu diyorum. Ben kendi kafamda gidiyorum.
Tamam, sen de ne istiyorsan onu söyle.
Burası nasıl?
Nasıl istiyorsan öyle yap.
Sen benim mantığımsın.
Ne? Heh.
Mantığımın el verdiği, gönlümü rahat ettiği tek.
Aa. Ya Allahümme.
Güzel gözlüm. Çoktan hak ediyordum bu mutluluğu da.
Ya şuraya bir gelemedim.
Müsaade etmedin sadece.
Evet, çok kasmışım kendimi, çok sıkmışım.
Çok sıktın, çok sıktın.
Ya Allah.
Ama sıkmak zorundaydım Murat.
Ya ne oluyor?
Yani hiçbir şey beni anlamıyorsun.
Hiç de değil.
Her şey yok.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
Yani biliyorsun ki olmak biliyorsun çocuğumla
Allahümme ya Rabbi.
Biliyorum.
sevgililer, bir şeyler. Bunlar için ben bir şeyler yaşamak istemiyorum. Niye beni anlamıyorsun?
Anlıyorum. Ben sadece bunlar için, sadece
Ben sana güvendim.
Oh be.
bunlar için olmadığını görebilmen için açman gerekirdi gönlünü.
Babacığım. Buna da bayıldım. Kuru biber yapmışlar bize. Çok mutluyum ya. Taştan bağlamışım. Sana alırım.
Bak yeter. Bak gidiyor. Ya niye en baştan başlıyorum?
Fikrimi söyledim sadece. Zaten dedim ben dedim seni ilk girdiği gün de beğenmiştim dedim ama Melis'le böyle yani tanıma yoluna giriyorlar dedim.
Neden? Neden yani? Bu oyunda bir şey yok mu?
Melis benim arkadaşım olduğu için girmedim olaya dedim. Sonra Nur olunca dedim. E sonra ben Emre peşinde koşuyordum biliyorsun.
Güzel.
Emre var sandım.
Arkadaşlar burasına ne zaman biter bilmiyorum. Bu
Sen ne yapıyorsun?
Anne. Hiçbir şey. Yok. Ben Murat beni
şimdi şimdi ha.
Kavga falan etmiyor musunuz?
Kim o?
İçeride. Ne bileyim kimdi kızlar mı?
Murat mesela hiç tartışma yok.
Çık şuradan ya.
Bugün yine bak senin adını verecektim dedim ki yoksa Murat birinci oldu kısmet hayırlı olsun olmuş. Yine senin adını verecektim ben.
İki S M S de kaçırdım.
<laughs> Var ya.
İki oyla. İçine doyuyor oğlum senin ya.
Geçen sefer nasıl güldüm bak. Kimse demedi Ayça diye ben dedim.
Kimse demedi.
Tabii tabii.
İki tane oy ya.
Doğru. Buraya gel benim canımı sıkma bak. <laughs>
Oh.
Böyle yaparsan hiç gelmez. <laughs>
Kendimi ispatlamak için bir şey yapmam. İlgileniyorum artık seni anla yani.
O da sana şimdi ondan.
Geldik.
Hatta bugün dedim ki ben o konuyu açtığımda eğer bu senin insanlar hiç de değişmiyor.
Okulun sonu.
Dedim ki on beş gerçekten
Al işte ya. Arkadaşlar bitiriyoruz, az kaldı. Lan? Lan? Ya yeter artık ya.
Böyle yapınca ben
Kaç saattir şunu yapmaya çalışıyorum ya.
Benim erkek arkadaşım ya. Ben artık tamam.
Arkadaşlar bunu yapacağız. Güçlerimizi göstereceğiz. Like atacağız, abone olacağız, bildirimleri açacağız, tamam mı arkadaşlar? Ben çok güçlüyüm. Öldürdüm. Görüşürüz. Boss'u da yendim.
Rahatlıkla değil, seni çok sevdim. Ve Emre'ye karşı bir şey hissettiğini söylüyordun o zaman yani.
Geçti gitti. En kötü yarın evlenirim giderim yani. Ya da beklerim.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Ben bu oyunu daha ilk oynuyorum. Burayı bitirdik yani. Boss'u yendik yani. Daha zor level mi boss çıkacak? Geldik. Bir dakika arkadaşlar.
Seni çocukları beraber
Arkadaşlar beni özlemişsinizdir. Biliyorum. Özlediğinizi. Biliyorum işte. Ve burayı kazanarak geldik. Eğlence yaparak geldik. Ve arkadaşlar sizin emeğinizle geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı, bildirimleri açmayı ve bildir bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.